Hatta bir çocuk soruyordu, dedem niye emekli maaşı alıyor diye. Neden diyorlar? Bak ben de yatıyorum, uyuyorum, işe gitmiyorum, evdeyim. Dedem de öyle, ona para veriyorlar, bana niye vermiyorlar, ben niye emekli olmuyorum diye. Çünkü Türkiye'de hayat zor. Geçim gailesi insanı yoruyor. Evleniyorsun, mal mülk edinmeye, mal mülk derken de kervansaray falan diye bir ev, bir araba edinmeye çalışıyorsun. Gerçekten nereden başlayacak, ne kadarını anlatacağız, neyimizi anlatacağız, insanların bu programı seyredenlerin ilgisini neler çekebilir? Ben 1950'ye çukurda birisiyim ama sınıftaki enerjiyle bunu kabul etmeyen dinamik bir gençliği yaşıyorum. Niğdeliyim, Ankara'dayım, hukukçuydum. Şimdi tam zamanlı, tam mesaiyle emekliyim. Fakat emeklilik böyle evde durduğu gibi ya da öngörüldüğü gibi durmuyor.
Evet.
Sürekli bir hareket, heyecan istiyor. Ben de şimdi bunu yaşıyorum. İnsanın en güzel dönemi emeklilik dönemiymiş. Hatta bir çocuk soruyordu, dedem niye emekli maaşı alıyor diye. Neden diyorlar? Bak ben de yatıyorum, uyuyorum, işe gitmiyorum, evdeyim. Dedem de öyle, ona para veriyorlar, bana niye vermiyorlar, ben niye emekli olmuyorum diye. Bunun cevabı da tabii ki yani emekliler bir ömür hayatını işine, mesleğine vakfederek geçirdiği için ahir ömründe hak etmesi gereken bir hayatı yaşayacak gelirden uzak ama biz artık bu maddi şeylerden uzak durmaya, daha içsel sorunlarımıza çözüm aramaya, buradan hareketle bizdeki yaraların kan sızdırması yerine yazılar ve kitaplar sızdıran bir dönemdeyim.
Uzun bir yazarlık aslında serüveniniz var. Ben onu yine sorularda değineceğim ama şu son yıllarınızdaki hayatınızdaki değişimler yazarlığa nasıl etkiledi mesela? Bir oradan girmek lazım. Emeklilik vesaire.
Çok olumlu etkiledi. Çünkü Türkiye'de hayat zor. Geçim gailesi insanı yoruyor. Evleniyorsun, mal mülk edinmeye, mal mülk derken de kervansaray falan diye bir ev, bir araba edinmeye çalışıyorsun. Çocuklar oluyor, onların eğitimi, okul, evlenmeleri derken hayatınız bir koşuşturma içerisinde sizden beklenen babalık, kocalık görevlerini yerine getirmek için büyük enerji sarf ettiğin, hayatının, günlerin büyük çoğunluğunu alan bir süreç var. Emekli olunca bütün çocukları verdim. 5 çocuğum var, hepsi evlendi. Allah'a şükür bir evle bir klasik hurda arabam var. Bir Emekli maaşım var ve şimdi elim boş, gönlüm hoş. Şimdi bu hoşluk içerisinde benim yaşıtlarım, akranlarım gibi bütün sorulardan vazgeçmiş, bir beklentiye girecek halde değilim. Onun için de bu emeklilik döneminde çok yoğun bir yazı ve bendeki bir kitabımın adı Sözlükten Taşan Kelimelerdi. Aslında sözlükten taşan kelimelerden çok Mustafa Everdi'den taşan, taşkın bir Everdi verimliliğiyle karşıyız. Ben bu bakımdan kendimi de tebrik ediyorum. Çünkü ne yapacağım? Yani ahir ömrümüzde marketlerde hangi indirim var bunu takip etmekten, camilerde ölümü beklemekten, ölmüş ama cesedini mezara sürükleyen bir halde olmaktansa bir şeyler üreterek bu en elimizin boş gönlümüzün hoş olduğu dönemi en verimli hale getirmek istiyorum. Bu bakımdan da gerçekten yoğunlaştım. Şu anda bu sene 4 kitabım yayınlandı. Önümüzdeki sene de 2 için gerçekten de emeklilik böyle verimli kullanılabilirse buna hem kaliteli yaşlılık deniyor hem de ya bu yaşlı dayılar ne yapar? İşte güzel kadınların paylaşımlarına like atarlar. Ondan sonra bundan başka bir işe yaramazlar diye gençlerin alaya almasını. Eskiden yaşlılığın bir tecrübeden doğan üstünlüğü vardı. Şimdi dijital medya, her yerden bilgiye ulaşmak yaşlıları işsiz ve işlevsiz hale getirdi. Ben bu kaderi de kabul etmeyip zamanına seslenen, zamanını yaşayan, geleceğe de bir ses bırakmaya çalışan birisi olmaya çalışıyorum. Bir insan içinde bir boşluk var. Bu boşluk hiçbir zaman dolmak istemiyor. İkincisi, insanlarda bir tatminsizlik var. Bu tatminsizlik bir yüceltme mekanizmasıyla böyle olumlu bir eylemlere de yönelebilir. Yoksa kendi içinde kapanarak kendini verimsiz hale getirmeye, kendinden umut kesmeye de götürebilir. Bütün bu meslekler elbette insanı besliyor. Hem deneyim olarak hem orada yaptığınız gözlemler olarak hem de işte kitap okuyoruz. Biz hayatta fazla bir yaşama biçimi bilmiyoruz. Ne yaparız? İşte gündelik, herkesin yaşadığı gündelik hayatın dışında bol bol kitap okuyorum. Kitap okuyunca bana da bir yazma hevesi geliyor. Çünkü <clears throat> insan dolunca yazanlara imrenerek ben de yazayım diye düşünüyor. Ben ilk kitabım 1989 yılında yayınlandı. Bugüne kadar sanıyorum 18 kitap oldu. Fakat buna rağmen hala yazar saymıyorum kendimi. Kimse de beni yazar saymıyor. Bu bakımdan sana müteşekkirim yani.
Ha.
Neden? Çünkü bu ulusal anlamda ulusal basına ve genel kamuoyuna mal olmamış iki tür yazar var. Birisi bu mal olmuş şöhretli yazarlar. Bir de bizim gibi kendi çevresinde dönüp dönenip yazanlar var. Belki de edebiyatı, düşünceyi bu kenarda köşede kalmış olanlar yükseltiyordur. Çünkü burada kendimizi kabul ettirme, kendimizi fark etme ve başkalarına fark ettirmeye çalışan bir çaba ve azim var.
Evet.
Bu bakımdan da kendimi gerçekten hala bu okuma ve yazma işini sürdürmek bakımından da sürekli her gün teşvik ediyorum. Zaten yapacak başka bir işim de yok. Yani bu da insanı mutlu ediyor. Borges ne diyordu? İnsan yazmayı bırak, kitap okumak kadar güzel bir eylem var mı diyordu.
Evet.
Çünkü başkalarının tecrübesini ediniyorsun. İnsan ömrü aslında çok kısa bir süre. 60, en uzun yaşayan 100 yıl yaşıyor. Kendi ilişkilerimizin o bize kazandırdığı tecrübe ne olabilir ki? Ama her kitap o insanların yaşadığı hayatın, edindiği birikimin, entelektüel kapasitesinin ortaya koyduğu bir şey. Bunları okudukça insan içindeki insanı saya saya bitiremez hale geliyor. Bu bakımdan okumak önemli. Hatta gelecekte çöp insan olmamak için de çocuklarımızın bir yandan okuması gerekir. Çünkü sosyal medyada bile bir paylaşım yapabilmek için bir aforizma, başkalarını yakalayan bir cümleniz olabilmesi için en az bir kitap okumanız, o kitaptan da aklınızda bir, iki, üç cümle kalması gerekir. Ben bunların dışında söylediklerim ortada, kitaplar halinde yazıyorum. Ben sadece Türkiye'ye, kültürel iktidara, kimse bu beyaz Türkler, onlara değil, bütün dünyanın dikkate alacağı bir cümle kurmakla sorumlu hissediyorum kendimi. Bu kendi içinde de kaybolabilir. Ama bir gün Bukowski gelir, John Fante'yi okuduğunu görür ve onu bize tabii takdim eder. Böyle böyle ulaşarak kendimizin ilkeli bir, çünkü o kadar çok insan kendisini inkar ederek dünyalıklar, entelektüel rantlar, işte ya bazı yayın evlerinde yayınlamak için kendisindeki bütün kendisini inşa eden her şeyi inkar eden bir tavra girince ben buradan mütevazi köşemden, eski sahip olduğum mahalleden bunları da uyararak, onları da anlatarak yürümeyi daha sağlıklı buluyorum. Ben bunun dışında da artık kendimi ifade etmek, düşüncelerimi anlatmak, neyse kendi çapımda edebi eserler vermekle mükellefim. Onun dışındaki hiçbir ilgi çok fazla da enterese edip beni döneklikle kazanımlar elde etmek gibi bir yola tevessül etmemi önlüyor. Bunları da konuşamıyoruz. Çünkü ben Türkiye'de Aydın'ın Seyir Defteri diye bir kitap yazmayı çok istiyorum. Çünkü insan değişir, aydınlar da değişir. Çoğu zaman kendi iç çelişkileri, çatışmalarından, kendisinin aydınlanmasını getiren olaylardan, okuyup okumalardan sonra değişebilir. Ama Türkiye'de işte siyasal süreçler, aydını bir gün baş tacı yaparken bir başka gün şeytanlaştırabilir. Biraz önce sizin söylediğiniz gibi bu belirli periyotlarla süren bir şey. İşte 12 Eylül, sonra 28 Şubat, şimdi biraz otoriterleşen siyasette herkesi, aydını, beni de kendi iç sansürüyle dikkatli konuşmamız gerektiğini, her doğruyu her yerde söylemememiz gerektiğini, Hatırlatan bir savunma içerisindeyiz de. Bunları da aşmamız lazım. Bunu aşabilenler belki de kalıcı olacaktır. Eğer bir aydının söylediği toplumun yarısının tüylerini diken diken edip onu linç etmek istiyorsa, yarısı hayran oluyorsa o zaman ciddi bir şeyler söylüyorsunuz demektir. Ve hikmet insana bilgiye ihtiyaç duymadıktan sonra gelir. Yani bilgi işinize yaramıyorsa o zaman sizde bir hikmet, sanat, edebiyat olacak demektir. Ben kitap fuarlarına da gidiyorum. Kendim 3-5 tane okuyucuya zorla kitap satma çabasından korumak için ona katılmıyorum. Fakat uzun kuyruklar görüyorum. Bakıyorum bu fantastik kitaplar yazan yazarların önünde ortaokul, lise gençleri uzun kuyruklar oluşturmuş. Hatta ben onlarla konuşuyorum. Bu yazarın daha önceki kitabını okudunuz mu? Sizi buraya çeken nedir diye. Şunu söyleyebilirim seni doğrulamak için. Türkiye'nin gerçekleri, bilgileri, bütün bu kutuplaşmalar, vaatler, fikirler, birbirini takip eden, demode, işe yaramayan, birbirimizin enerjisini toprağa veren zemin oluşturuyor. İkincisi, gençler bizim gibi yaşlılara, soğuk savaş nesline bakarak bizim hiçbir fikrimizi, düşüncemizin işe yaramadığını, bizi cüce, bir cephenin adamı, savaşçı gibi görüyor. Üçüncüsü, hayatında o kadar çok sıkıntılar var ki bir umut, kendini gerçekleştirecek bir alan göremediği için bu fantastik edebiyatın mimesisine ya da katarsisine bakarak farklı bir dünyanın mümkün olabildiğini gördüğü için bu fantastik ve bilim kurguya ilgi ve merak duyuyorlar. Ve ben bunu çok olumlu görüyorum. Sen de zaten sürekli bu bilim kurgu ve fantastik edebiyatın gelişmesi, bizim gibi bir ayağı yaşlı çukurda insanların torunlarını irrite eden, size bir nasihatim var söyleminden kurtularak bu birikimle hiç olmazsa Güney Amerika'dan neşet eden büyülü gerçekçilik gibi bir üslup, yol, yöntem arayarak bu gençliğin, bu dünyanın katı, acımasız, zalim gerçekliğinin dışına çıkarak ya da üstüne çıkarak kendilerini iyi hissettikleri, biraz da metafizikle ilişki kurabildikleri, kendilerinin bu rasyonel, bilimin açıkladığı et, kemik, proteinden oluşan bir insan değil, uçabilen, başka alanlara astral seyahatler yapabilen, bir iklimi, hayatı, dünyayı kendileri için onları rehabilite eden, ilgisini çeken bir konu, edebiyatın bir alanı. Dolayısıyla onların bu ilgisini çok haklı buluyorum. Fakat o kitapların birkaçını okumaya çalıştım. Belki bizim anlayışımız, o ruha giremiyoruz. Çünkü biz başka bir şekilde kodlanmışız. İşte dünyada Alacakaranlık kuşağından tutun diğer birçok fantastiki bunu Edgar Allan Poe'dan, Bu Antarktika'yı anlatan bir yazar vardı. Love, ne Love'ydi? Onun yazdığı Lovecraft, bravo, teşekkür ederim.
Lovecraft.
Onu da okudum. Beni bile Antarktika'da bir medeniyet, bir mimari şeyler içerisinde, hatta bazen tüylerini diken diken edecek bir korkuyu da hissettirecek şekilde eserler vermişler. Bunu bizden daha yaşlılar bile yapabilmiş. Dolayısıyla bu alanın bakir bir alan olduğunu ve bizim gibi yaşlıların gençlerle ilişki kurabileceği bir kesişme noktası olduğunu inanıyorum, kabul ediyorum. Gerçekten de kendimin en büyük eleştirmeni benim. Onun için bu kadar çok kitap yayınlıyorum. Çünkü yayınlandıktan sonra kendi eksiğimi daha açık, net görüyor ve kendi eksiklerimin farkına varıyorum. Fakat tabii Facebook hep yaşlıların mekanı olduğu için gençlere ulaşıp onlardan yönelik ne anlatıyorsun dayı, geç bunları diyecek gençler, ergenler bekliyorum. Bu bakımdan bana bu fırsatı verdiğin için sana teşekkür ederim. İnşallah nice sohbetlerde buluşuruz. Edebiyatın sorunlarını, kendi iç dünyamızı da konuşarak, tartışarak bir hakikate ulaşma noktasında bunun verimli bir yayın olacağını, hiç olmazsa benden geriye kalan bir kayıt olarak bile beni mutlu ediyor. Bu bakımdan da size tekraren teşekkür ediyorum. Böyle mücehhez, birikimli birisiyle sohbet etmenin zevki de ayrı bir şey yani. Çünkü ben de tetikleniyorum. Belleğimdekiler ortaya çıkmaya, dökülmeye hazır halde duruyor.
Teşekkür ederim efendim. O şeref bana ait. Bu sohbete beni nail gördüğünüz için ben teşekkür etmek istiyorum size. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Esen kalın, hoşça kalın.